Arkadaşlar merhaba. Bugün Sarsılmaz Sar dokuz Mete modeliyle bir atış gerçekleştireceğiz. Atışları oğlum gerçekleştirecek. E, iki şarjör yaklaşık on altı on yedi otuz iki otuz üç mermi falan var. E, mermiler arkadaşlar Pol-, Özkursa'nın poligon mermisi. Çelik kovanlı. Bakalım herhangi bir aksaklık, tutukluk falan yapacak mı? Çelik kovanlar biliyorsunuz biraz tutukluk yapmaya müsait. Ee, Özkursa'nın çelik kovan poligon mermisini deniyoruz. Atış serbest, doldur kapa. Şarjör değiş.
Baskı ateşi atayım mı?
At bakalım hadi. Arkadaşlar poligon mermisi oldukça fazla miktarda duman çıkardı. Ee, tahminimce silahı da oldukça pislettiğini düşünüyorum. Temizleme esnasında göstereceğim size. İzlediğiniz için teşekkürler.